Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tabi airdrop'undaki en son gelişmeleri inceliyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Hatırlayacağınız üzere en son Tabi'nin airdrop'una token dönüştürme olayı gelmişti. Şu New World kısmından yanlış hatırlamıyorsam aynen öyle. Elimizde toplamış olduğumuz şu Phoenix Feather'ları direkt olarak GG token'a çevirebiliyorduk ve bu token çekilebilir olacaktı, kullanılabilir olacaktı. Airdrop da bizlerin işine yarayacaktı. En son bu çevirme işlemini hızlı bir şekilde yapın demişlerdi ve şu an gördüğünüz gibi zaten normal çevirmeyi kapattılar. Sadece işlem ücreti ödeyerek çevirme yapabiliyorsunuz. Şu anlık bu kısım kapatılmış durumda dediğim gibi. Ondan sonrasında çok bir gelişme olmamıştı. Sonrasında tabii böyle bir NFT tarzı bir şeyler sattı yani öyle söyleyeyim ve oradan da bayağı ciddi para topladılar bu arada. En son hatta kaç toplamışlardı, şuradan kendi Twitter'larından göstereyim onu da sizlere. Ondan sonrasında bir tane şöyle bir duyuru attılar. Videonun konusu zaten bu duyuru diyebilirim. Ama o topladıkları parayı da göstereyim. Yaklaşık olarak 10 milyon dolara yakın para toplamışlar 6 gün içerisinde. Gayet güzel bir miktar diyebilirim. Şimdi burayı kapatalım, gelelim buraya. Şimdi buraya geldiğinizde gördüğünüz gibi Voyager görevlerini yapıyorduk biz en son zaten ve bize chest açma olayı şu an aktif dedi. Bunları açabilirsiniz ve ayın 12'sine kadar açmayı unutmayın dedi. Dolayısıyla şu anda bu videoda bunları yapıyor olacağız. Onun peşi sırada iki tane Galxe görevimiz var. Bunları tamamlıyor olacağız. Şimdi sırasıyla ilerleyelim. Öncelikle buradan Kaptan Log kısmına geldikten sonrasında ki airdrop'a hala katılmadıysanız açıklamalarda linkini ve aynı şekilde ilk bir önceki yaptığım videoların da linkini bırakıyor olurum. Oradan direkt olarak ulaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi 5 günlük bir sayaç var ve buradan sizin sandıkları claim etmeniz gerekiyor. Sandıklar belli şartlar karşılığında sizlere veriliyor gördüğünüz gibi. İşte şunlara sahipsen diyor, şu sandığı alabilirsin gibisinden bir şey diyor. Ve bu şekilde bunları alabiliyorsunuz. Sonrasında burada Go Unbox kısmına gittiğinizde sizin profilinize yönlendiriyor ve buraya geldikten sonrasında elinizdeki her şey görünüyor aslında. Şunlar ekstra şeyler, buradan bu sandıkları açarak NFT falan da çıkartabiliyorsunuz. Zaten videoyu şimdi sizlerle beraber açacağız. Ben de şu anda iki tane sandık var. Birisi bakır, birisi demir sandık. Bakalım içinden ne çıkacak. Open now dedim. Ondan sonrasında gördüğünüz gibi klasik böyle CSGO gibi bir kasa açma yeri geldi. Open dedim. Ondan sonrasında cüzdanıma bir işlem gönderdi. Ama buradan herhangi bir işlem ücreti vesaire kesmiyor. Sadece işlemi yapmak için Bizden bir izin istiyor. İmzalı dedim. Phoenix Father çıkmasın. Ne çıkıyorsa çıksın. Gözünü seveyim. Allah senin etmesin. <laughs> Yani istemediğim ne varsa o çıktı. Çünkü bunu çevirmekle uğraşamam sonrasında. Bir de demir olan var, bakalım. Bunu açalım. İnşallah bundan güzel bir şey çıkar. Aynı şekilde cüzdanımıza bir onay gönderiyor ve imzalı diyerek bunu da açabiliyoruz. Tabii ki de sizler benim kadar şanssız olacak mısınız olmayacaksınız bilmiyorum. Şu an mesela bundan ne çıktı? Kaptan Not Patch çıktı. Peki bu ne işe yarıyor? Burada yazmışlar. Bakayım bir. Evet, çok da önemli bir şey değil en azından benim açımdan. Not satın alımlarını %10 mu %5 mi ne daha ucuz yapacakmış. Bonus verecekmiş demişmiş yani çok da önemli değil benim için not almayacağım için veya kurmayacağım için. Ama o yani benim şanssızlığımı zaten biliyorsunuz, artık anlatmama gerek yok diye düşünüyorum. Sizler de buradan mutlaka sandıklarınızı claim etmeyi ve 12 Temmuz öncesinde sandıklarınızı açmayı unutmayın. Normalde bu videoyu akşama doğru atacaktım ama özellikle Galxe görevleri için videoyu direkt öğlenden sizlere iletiyorum. Çünkü Galxe'de sınırlı sayıda mintleyebileceğiniz bir kısım var. Gelin şimdi sırasıyla bunları yapalım. Şimdi burada bir tane var, bu sınırsız mint anladığım kadarıyla. Bunda herhangi bir mint sınırı koymamışlar. Ama şu görev için bir mint sınırı var. 100.000 tane diyelim düz hesap. 100.000 adet claim edebiliyorsunuz BSC ağında. Bir tane OAT claimlettiriyor sizlere ve bu büyük ihtimalle yarın öbür gün bir işe yarayacaktır diye düşünüyorum. Buradan klasik birkaç tane görev var. Şunu takip et, bunu beğen, şunu şey yap gibi klasik artık alıştığımız görevler diyebilirim. Geldik sırasıyla bunları tamamlayalım. Bakayım ben Tabi'nin kendi Discord'unda var mıyım? Discord'unda varmışım. Discord görevini direkt olarak tamamlamış sayalım. Siz de eğer yoksanız buradan tıklayıp Discord'a gidip Discord'larına katılıp robot doğrulamasını geçerek o görevi de tamamlayabilirsiniz. Hızlı bir şekilde şu görevleri de tamamlayalım. Bu şekilde buradan o atımızı da claim etmiş olalım. İleride büyük ihtimalle elbet bir işe yarayacaktır diye düşünüyorum. Ki burada zaten önemli olan şey chestleri almanız, claim etmeniz ve açmanız. Açmayı da unutmayın. Bakalım ileride bunlar ne olacak. Umarım sizlere bu arada daha güzel şeyler çıkar. Çünkü içerisinden NFT çıkabiliyor. Ne bileyim nedir ismi? Whitelist'ler vesaire çıkabiliyor. Token çıkabiliyor. Ben de gördüğünüz gibi şanssızlık üzerine bir şeyler çıktı artık. Olduğu kadar ona da şükredeceğiz. Yapacak bir şey yok. Geldim şunları hepsini bir tamamlayalım tek tek sırasıyla. Buradan da görevimizi bu şekilde tamamlayıp ödülümüzü alalım. Şunların hepsine tek tek tıklattıracak illa bana. Hepsini tamamladık ve gördüğünüz gibi beni BNB ağına geçiriyor. Çünkü o atı bana BNB ağında claim ettiriyor. Claim ederken de Galxe içerisinden 0.07 dolarlık bir işlem ücreti ödetiyor bize. Buna artık yapacak bir şeyimiz yok zaten. Bunu anlatmama gerek yok diye düşünüyorum. Eğer bu işlem ücretini ödemek istemezseniz yapmaya da bilirsiniz görevi. Size kalmış. Ben claim diyeceğim. Zaten Galxe içerisinde bakiyem olduğu için Yani çok da yüksek bir meblağ değil zaten. Hani 2-3 dolar olsa belki ben de etmezdim ama hani bu meblağlar o kadar da önemli değil. Sonrasında bir tane daha görevi var. Bu da Voyager ikinci aşamasıyla alakalı görev ki bu başlayalı bayağı olmuş aslında. Ben şu an şuna bakarken bunu fark ettim. Baktım hala devam ediyor. Hala devam ediyorken biz de gelelim buradan alalım dedim. Geldim. Şunu görevlerin zaten çoğunu büyük ihtimalle yapmışızdır büyük ihtimalle. Continue dedim. Kendi web sitesini ziyaret ettim. Ondan sonrasında tabii bir beğeni yapmamı istiyor. Geldik. Hemen beğenelim. Voyager 2'nin büyük ihtimalle aynen duyurusunu bize beğendiriyordur. Aynı şekilde retweet yaptırıp yorum yaptıracak. Bu şekilde bu görevleri tamamlayıp buradaki OAT'ımızı da mintleyebiliyoruz. Bunda da aynı şekilde bir işlem ücreti alıyor BSC ağında. Bunu da bilmenizde fayda var. Yani dediğim gibi bunları ödemek istemezseniz yapmayı da bilirsiniz. Bunlar zorunlu değiller. Zaten Tabi'nin Discord'una katılmıştık. Şu görevleri direkt olarak onaylayabiliriz. Claim dedim ve buradan da 0.07 dolarlık bir işlem ücreti karşılığında bizlere bu OAT'ı vermiş oldu. Bu şekilde buradaki iki OAT'ı da claim etmiş olduk. Özellikle şu OAT'ı claim etmenizde fayda var. Çünkü bu OAT dediğim gibi sınırlı sayıda ilk 100.000 kişi alacak. 100.000'den sonrasında hiç kimse alamıyor olacak diyelim. Ve bugünkü tabi ile alakalı videomuzu da bu şekilde burada sonlandıralım. Genel olarak airdrop'taki süreç bu şekilde. Bakalım dağıtım zamanı geldiğinde ne olacak, ne kazanacağız, ne yapacağız vesaire. Bunu zaten hep beraber kendimiz zaman içerisinde görüyor olacağız. Gelişmeler olduğu zaman gene her zaman olduğu gibi olabildiğince sizlere duyurmaya çalışıyor olacağım. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.